Sayın Cumhurbaşkanım, bizleri ekranları başında takip eden kıymetli vatandaşlarımız, sizleri yüz yılın keşfini yapan Fatih Sondaj gemimizden saygı ve muhabbetle selamlıyoruz. Geçen yıl Ağustos ayının sonlarına doğru milletimizin hasretle beklediği müjdeyi yine bu güverteden milyonlarla paylaşmıştık. Aradan geçen bir yıl içerisinde üzerine koyarak ilerlemeye devam ettik. üç yüz yirmi milyar metreküplük ilk keşfimizin ardından seksen beş milyar ve yüz otuz beş milyar metreküplük ilave keşiflerle toplam beş yüz kırk milyar metreküplük keşfimizin müjdesini milletimizle paylaşmıştık. Bugün de Kanuni sondaj gemimizin kuyu tamamlama işlemlerini yaptığı Türk Ali iki kuyusu akış testini gerçekleştiriyoruz. Karadeniz gazı bu gece alev alev gökyüzüne yükseliyor. Geceyi aydınlatıyor. Bu yanan alev milletimizin geleceğini de aydınlatacak inşallah. Buna yürekten inanıyoruz. Burada çok hummalı bir çalışma yürütüyoruz. Arkadaşlarımız gece gündüz burada büyük bir emek sarf ediyor. Etaplar halinde hedefimize adım adım ilerliyoruz. Gemilerimizi alırken ortaya nasıl güçlü ve kararlı bir irade koyduysak, bugün de Karadeniz gazını iki bin yirmi üçe yetiştirmek için aynı güçlü ve kararlı iradeyle işlerimize dört elle sarılıyoruz. Karadeniz'de bir yıl içerisinde tam beş derin deniz sondajı tamamlandı. Fatih sondaj gemimiz Türk Ali bir, Türk Ali iki ve Türk Ali üç tespit kuyularında tamamladı. Kanuni sondaj gemimiz geçtiğimiz Haziran ayında Türk Ali iki kuyusunda kuyu tamamlama işleme, işlemlerine başladı. Tespit kuyularımızla keşfettiğimiz yerinde gaz miktarını da böylece doğrulamış olduk. beş kuyumuzda yüz kırk adet gaz ve su numunesi analizi tamamlandı. Rezervuar koşullarının anlaşılması için bin doksan adet mini testi ve akışkan özellikleri, basınç ve sıcaklık ölçümlerini tamamladık. Daha önce Karadeniz gazın, gazının üç etapta karaya çıkaracağımızı ifade etmiştik. İlk aşama olan deniz tabanı doğalgaz üretim sistemlerinin tasarımını bitirdik hamdolsun. İlk etapta on kuyu için hazırlıklara başladık.
Alınacak malzemelerin detaylı bir listesi hazırlandı. iki bin yirmi iki yılında yüz altmış dokuz kilometre boruyu deniz dibine sereceğiz inşallah. Sayın Cumhurbaşkanım, bütün etaplar birbiriyle entegre ve uyumlu bir şekilde ilerliyor. İkinci faz olarak adlandırdığımız karadaki doğalgaz işleme tesisimizin temelini sizlerin de teşrifleriyle bir buçuk ay önce Filyos'ta atmıştık. Son aşamada da her iki üniteyi birbirine bağlayacak boru hatlarını inşa edeceğiz. İş takvimimiz hedeflediğimiz sürece uygun bir şekilde ilerliyor. Biz burada sadece gazı çıkarmıyoruz. Karadeniz gazı beraberinde büyük bir ekonomi ve insan kaynağının da oluşmasına yardımcı oluyor. Yerli firmalarımız bu sürecin önemli bir parçası olacak. İnsan kaynağı anlamında da burada ciddi bir tecrübe ve know-how birikimi elde ediyoruz. Gazın karaya çıkarılması için ekiplerimiz büyük bir gayretle çalışırken bir taraftan da sismik aramalarımız devam ediyor. Sakarya gaz sahasında on bir kilometre karelik, on bir bin kilometre karelik üç boyutlu sismik aramayı tamamladık. Yorumlama aşamasına geçildi. İnşallah buralardan da elde edeceğimiz veriler yeni müjdelerin de habercisi olacak. Sözlerime son verirken desteklerini bizden hiçbir zaman esirgemeyen zat-ı halinize şükranlarımızı sunmak istiyorum. Karadeniz gazının milletimizle buluşması için gece gündüz ter döken Türkiye Petrolleri çalışanlarımıza ve bizleri dualarıyla yalnız bırakmayan aziz milletimize şükranlarımı sunuyorum. Yeni müjdelerle milletimizin huzuruna yeniden çıkmamız duası ve temennisiyle herkesi bir kez daha saygıyla selamlıyorum. Arz ederim Sayın Cumhurbaşkanım.